<gasps> Bu ben miyim? Tacı olduğuna göre bu bir prenses. Tamam. Ha, prenses mutsuz ve yalnız. Neden? Ama sonra güneş doğuyor. Yani sen doğuyorsun. Tamam. Bu da bir prens. Prens prensesinin yanına gitti. Ve birlikte çok mutlu oldular. Ha. Prensin doğum günü.
Ne oluyor bakayım burada? Hı? Ne yapıyorsunuz siz? Hı. Sen gel buraya gel. Gelin buraya. Gelin ikiniz de gelin buraya. Bir de kaçtılar ya. Bu evde sürekli birileri benden bir şey gizliyor ama anlamadım. Hı? Ne yapacağız böyle? Neyse anlarız bir ara.
Karıcığım biraz daha sarma alabilir miyim?
Tabii ki. Hemen koyayım. Bu kadar yeterli mi?
Yeterli. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Abicim, ne diyorsun annemle babama?
Vallahi ne diyeyim? Maşallah diyorum. Nazar değmesin diyorum.
Bence de öyle. Ama keşke eskiden de böyle olsalardı, değil mi?
Çocuklar biz burada yokmuş gibi konuşmayın isterseniz.
Neyse, kızcağız haklı. <laughs> Tamam, biraz zor zamanlarımız oldu ama biz birbirimizi sevmekten hiç vazgeçmedik. Değil mi karıcığım?
Evet, öyle.
Vallahi ben çok iyi anlaşan bir çift görüyorum. Sahi Ümran Hanım. Cemil Bey'le nasıl tanıştığınızı hiç anlatmadınız.
Daha sonra konuşuruz bunları.
Aa, biz de bilmiyoruz abi. Gerçekten hiç anlatmadınız bize. Anlatsana anne.
Dila doğru söylüyor. Hiç anlatmadınız. Anlatsana anne.
<laughs>
Tamam, eğer anlatmamı istiyorsanız bu kadar çok anlatayım. Biz babanızla şehir kulübünde tanıştık.
Ben bir akşam oraya gitmiştim. Kapıyı bir açtım, böyle bir yakışıklı bir adam. Pırıl pırıl giyinmiş.
Bu koku ne ya? Üf! Ne bakıyorsun aptal aptal? Yardım et de bineyim. O pis elini tutacağımı mı sanıyorsun? Şu tabureyi düzelt.
Elbisen ata binmeye pek müsait değil yalnız, düşebilirsin.
Sana ne? Sen işine bak.
Sonra dans ettik biraz. O kadar kibardı ki. Ve galiba o akşam ona aşık oldum. Ve sonra da hep görüşmeye başladık.
Cemil'le evleneceksin. Bana hemen Cemil'i çağırın.
Ne Cemil'i falan istemiyorum ben.
Ve tabii sonunda evlendik.
İstanbul'a da sonra yerleştiniz sanırım.
Evet.
Vay be. Bu şehir kulübü ayrıntısını ben bile unutmuşum.
Kadını unutmazdım.
Vallahi şehir kulüpleri, danslar falan epey havalıymış.
Tabii o zaman hipodromda yarıştığını da biliyorsun.
Biliyordum, evet.
Ya iyi de ben bir şey anlamadım. Siz madem birbirinize bu kadar aşıktınız, annem neden yıllarca babamın canını okudu?
Yok canım. Öyle bir şey yok. Ya bu tür şeyler aslında her ailede olur. Ama biz birbirimizi seviyoruz ve şu anda da ikinci baharımızı yaşıyoruz. Değil mi karıcığım?
Evet. İkinci baharımızı yaşıyoruz.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.